Merhaba. Biz ailecek kütüphaneye gidiyoruz. Yürüyerek gidiyoruz. Çünkü bugün tam tersi. Ee, bugün hava çok güzel. Yani ne zamandan beri hava buz gibi. Bak görüyor musunuz? Ceketimi bile açık yani. Kapatmadım önümü. Güneş açıyor. Güneşin sıcaklığını hissediyorum. İnanılmaz bir hava var. Yani neredeyse diyeceğim ki ilkbahar geliyor gibi. Evet, iki gün önce eksiydi havalar. Şimdi <laughs> böyle önümüz açık dışarıda dolaşıyoruz. Biz de tabii ki bu fırsat kaçırır mıyız? Ailecek böyle dışarıda geziyoruz. Dolaşa dolaşa kütüphanedeki, e, kütüphanedeki aldığımız puzzle'ları, kitapları geri vereceğiz. Ben İlhan'ın telefonuyla çekiyorum. Çok kusura bakmayın. E, ben bizim e, kamera biraz biliyorsunuzdur bozulmaya başladı yavaş yavaş. İyi şarj etmiyor. Şarja takmıştım ama iyi temas etmedi galiba. Çünkü bu sabah elime aldığımda hala da e, şey diyordu işte şarj yok diyordu, ötüyordu böyle. <laughs> Ben de aman Allah'ım dedim, yani bütün gece şarjda olan nasıl şarj etmedi? Galiba iyi temas etmedi. Bazen oluyor böyle işte, yeni bir kamera alma vakti geldi. Çoktan. <laughs> Seni ne kadar da güzel oturuyorlar.
Marketine gidiyoruz.
Ha, Türk marketine duracağım. Senin de bayağı. Mert uyuyor mu? Gözleri gidiyor.
Evet, mi daldın ya? Yıkayamam sana. Ya uyumaz mı?
Herhalde tıngır tıngır dayanamadı. Çocuk uykuya dalacak ya. Gidiyor gidiyor resmen gidiyor. Allah Allah. Halbuki de yani uyudu sabah.
Daha yatma vaktine de bir saat var. Ben arabada, otobüste ben dayanamıyorum. Böyle uyuyorum. Ağzım açık öyle gidiyorum yani. İlhan bilir onu. Biz eskiden evlenmeden önce hani Akçakoca'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Akçakoca'ya gidiyorduk ya otobüste. <laughs> İlhan hep benimle dalga geçiyordu.
Hemen uyurdum.
Hemen uyurdum. Böyle bir de ağzım açık giderdim yani.
Hadi, hadi gidelim.
Gel. Türk marketine gideceğiz. Mertçi gitti. Uyuyor. Gözler kapalı gitti. İşte bak gözler gitti. Ay kıyamam sana. Biz şimdi eve gidiyoruz çünkü Mert uykuya daldı. Ben de Mert diyorum, <laughs> kıyamam ya. Çocuğun kafası gitti ya.
Bak köpeğe geliyor. Bu ne?
Yasmin geldi. Ben Mert'i uyuttum. Yasmin'le Melis de şimdi e, trampolinde zıplıyorlar. <laughs> Annemler geldi. E, aynaya asacağız. Babam da yardım edecek. Benim İlhan'a beraber bu aynayı asacaklar.
Klein.
Ay! Kafasına sığmıyor ki o.
Tam yüz elli dokuz.
<laughs> Mertçi en yer.
Herkes gitti. Yemek yedik. Bulaşıklar yıkandı. Çocuklar yattı. Şimdi ortalığı toparlıyorum ben. İlanda kabloları şu şekilde, bak buradan da kablo geçiyor ama görünmüyor. Gizliyor yani. Şunların içinden bir yere geçiriyor. Sonra onu duvara monte edecek. Daha hiçbir şey görünmeyecek. Orada da var. Ee, yukarıya da kablo çekildi. Yukarıda televizyon var ya bizim yatak odada. Ee, tavanı deldiler. Oraya bir kablo gidiyor ki yukarıda da televizyon izleyebileyim diye. Benim çünkü hoşuma gidiyor iş yaparken birazcık televizyon izliyorum. Çünkü böyle oturup da televizyon izlemeye vaktim olmadığı için bari iş yaparken izliyorum. İyi oluyor. Ve yukarıda sadece Google Chromecast vardı. Yani telefonumdan televizyona böyle yayın veriyordum. Ama yani her zaman da istemiyorum öyle yapmak. Normal. Televizyon kanalları da istedim. O yüzden kablo çekildi. De burası tekrar da süpürüldü. Ama duvar delinirken ıı, tavanın yarısı yere düştü. Tekrardan sıva yaptılar, görünmüyor ama. Ee, bir parça böyle lop diye aşağı düştü. Marçı korkmuştu valla. Ama sıva yaptılar tekrardan. Reklamlar gelmiş yine. Nasıl? Beğendiniz mi? Güzel oldu değil mi? Arkadaki maviyle ben bayıldım ya. Ben bu duvar ringine aşığım. Yani resmen aşığım. O kadar beğeniyorum ki. Yani yorumlarda koyu diye okuyorum ama yani tamam açık renk değil. Ama çok koyu da değil aslında. Yani bence odayı canlandırdı. Odayı büyüttü. Çok ilginç. Bu taraf daha bitmedi. Bu tarafı da yapacağım şu üstü. Üstünü tamamen boşaltacağım. Çok cıdlı bıdlı görünüyor. Çok şey görünüyor. Yorumlarda işte bilgisayarı neden çatıya kaldırmıyorsunuz diye bir yorum okudum da bu bunu yapamayız. Ben her akşam em, bu vlogları editliyorum. <laughs> Yani ve ben ta çatıda yapayalnız oturmak istemiyorum. O yüzden e, yok. Hmm, yani <laughs> yapayalnız yukarıda edit yapmak yazık bana. O yüzden yok. Bu burası, bu köşeyi seviyorum ben. Bu benim köşem. Burası benim Orada ayna var. Orada o raflar var. Şurada bizim resimlerimizi mi assam diye düşünüyorum. Böyle beyaz beyaz çerçeveli şöyle farklı boyutlarda birkaç tane güzel bir şekilde diye düşünüyorum. Ee, size ne diyecektim? Ha, size şey anlatayım. Ee, e, biz okula gitmiştik geçen de. Ben yerde oturmayı daha çok seviyorum. Bilmiyorum, koltukta oturmaktan ben hep yerde oturuyorum. Böyle çok ilginç bir şeyim öyle. Ben okula gittim Melis'le. Bu sefer e, İlhan ve Mert gelmemişti. Waldorf eğitimi çok farklı bir eğitim. Çok e, çok değişik bir eğitim felsefeleri var. E, doğa ile iç içeler. Ya bunların hepsi çok güzel. Yani e, sınıfta kullandıkları mate-, materyaller. Türkçe'de de mi materyal oluyor? Onlar hep e, doğada buldukları şeyler. Çok böyle doğa yakın bir felsefe eğitimi. E, Montessori okulları çok seviyorum. E, ama ben yine de birkaç vlog önce söylediğim gibi ben yani açık bir, e, açık bir nasıl diyeyim ben bunu, açık bir beyinle, açık bir görüşle ben bütün okulları gezmek istedim. Sadece okuduklarımdan değil, kendi gözlerimle görmek istediğim için bu şekilde yaptım. Hani normal okula gittim. Şimdi Waldorf okuluna gittim. Bir de Montessori okuluna gitmek istiyorum. Zaten ben hep okuduğumda, araştırdığımda bana en yakın Montessori geliyordu. Ama hani kendi gözünüzle bir gidip okulu gezmek, müdürle konuşmak her zaman iyidir. O yüzden ben o şekilde istediğim için e, hepsini ziyaret ettim. Çarşamba günü Montessori sırada. Ve o da son zaten. Ondan sonra da başka bir okula gitmeyeceğim. Bütün eğitim yöntemlerini gezmiş oldum. Ve ondan sonra bir karar verip en kısa zamanda Melis'i bir okula başlatacağım. Haftada iki sabah gidecek. İki buçuk veya üç saatlik, galiba iki buçuk saatlik. İşte haftada iki defa. Bence çok iyi gelecek. Onun yanında Melis'i bir spora göndermek istiyorum. Ve e, haftada bir kez. Ve haftada bir kez de bir müzik dersine gö- göndermek istiyorum. Kızın artık yavaş yavaş böyle aktivite dolu haftası olmaya başlasın. Çünkü artık büyüdü. Ben bunu fark ediyorum. Hani Mert öyle değil, Mert daha küçücük ve Mert'le bütün gün oynasan şey değil yani. Ama Melis'in artık ona ihtiyacı olduğunu ben görüyorum. Benim bahsettiğim şeyler sadece kırk beş dakika sürüyor. Öyle çocuklar için saatlerce bir şey değil yani. Gittiği spor dersi sadece kırk beş dakika sürüyor. Çünkü çocuklar o saatten, Melis'in yaşındaki çocuklar o saatten daha fazla kafasını bir şeye veremiyorlar. Ondan sonra hani sıkılıyorlar, işte kafaları dağılıyor falan. O yüzden spor da kırk beş dakika olacak ve müzik dersi de kırk beş dakika olacak. Bence çok iyi olur.
Çarşamba günü o var. Çarşamba günü okuldan sonra bir de Mert'in on bir <laughs> aylık aşısı var. on bir aylıkken aşı vurulması lazımdı. Tam bizim taşınma dönemimize geldi ve ben istemedim. Bir ay erteledim. O yüzden çarşamba günü aşı vurulacak. E, kilosu tartılacak, boyunu e, ölçecekler. Çok merak ediyorum. Çünkü ben evde hiç tartmıyorum, bakmıyorum. Bakalım ama eminim büyümüştür çünkü maşallah yani <laughs> kocaman oldu. Bugünlük de yine bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.